Gerçekten sinirlenmeye başlıyorum. Artık beni dinleyin arkadaşım ya. Bu adam katil diyorum size. Ruh hastası ya. Artık bana inanın da şu adamı oylayın Allah aşkına ya. Bak tek bir katil iki şapka üst üste takar sadece ya. Oylayın artık şu herifi ya. Bir taraflarım tutuşmaya başladı Kırmızı Efendi. Sen niye bu adamı suçluyorsun? Var mı kanıtın kardeşim? Tamam tamam, her şeyi en baştan anlatayım o zaman. Hmm, demek ki herkesin anlatı anlatı bitiremediği Among Us oyunu bu demek ki. Aynen öyle kardeşim, üstüne bastın kaldır aynı. Aa merhaba. Hemen kendimi tanıtayım. Ben gentleman adam. Bu da yanımdaki ortağım Bay Peynir. Merhaba, benim adım Peynir. Ben izin verince konuşacaksın. Ya kusura bakmayın, bu ırzını sevdiğim daha görgü kurallarını öğrenemedi de. Benim adım. Ee, ben, ben anlıyorum galiba. Bakayım senin ismin neymiş? Aa oyuncuymuş senin ismin. Aa ne kadar sıradan. Şey burada, burada sadece gerçek isimler kullanmayız kardeşim. Bunu sonra söyleyeyim. Ee, tamam. Neyse ben sana diğer oyuncuları tanıtayım o zaman. Şu arkadaşımızın adı Şerif. Her şeyi suç atmakta uzman biridir kendisi. Angel. İyilik meleği, iyilik pozitif insan. Stoner güvenilmez bir psikopatın önde gidenidir. Kezban Rosa Hanım Cibide'yi hiç sevmiyorum. İğrenç bir çift. Kaptan. Kendisi Ego'nun vücut bulmuş hali. Yani Ego dediğimiz tamamen kaptan olabilir. Ama bana göre liderlik vasfı yok kendisinde. Ve son oyuncumuzun ismi Ninja. Kendisi çok şüpheci ve gerçekten çok garip bir ninja. İmpostor olsa Allah rahmet eylesin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hı hı. Yeşil yeşil gözlerim. Yeredesin gözlerim. İki köprü çekeyim yalakasın gözlerim. Tentenezin annesi. Akur akur savot. Arkadaşlar ninja gitti. Ne soruyormuş arkadaş? İki saat bekleyecek miyiz ya? Oyunu başlatalım. Oyunu başlatmak isteyenler ay diyebilir mi acaba? Ay. Hmm, güzel haritaymış ha. Herkes görebilir arkadaşlar. Sen benimle gel Bay Peynir. Şey ben de sizinle takılabilir miyim ya? Daha güvenli olur bizim için. Mantıklı.
Lan ne oldu? <gasps> Benim adım Peynir. Bay Peynir'i öldürdün. Ne alakası var ya, ben hiçbir şey yapmadım. Evet, gözümün önünde Bay Peynir'i ikiye böldün. Bak senin bence kafan karışmış. Bay Peynir'im çok çok eski arkadaşım. Niye onu durduk yere öldüreyim ki? Biraderleri senin bu saçma sapanları ne diyecekler acaba? Ay, Bay Peynir'i mi öldürmüşler? Sen bakma hayatım. Senin psikolojin çabuk bozuluyor. Gerçekten Gentleman'ın en iyi arkadaşıydı. Ya sorma bir de ya. Gerçekten bayağı üzüldüm. <laughs> Ağlamana gerek yok gentleman. Bayağı dertli misin be? Neyse, bence burada bir kanıt yok bebeğim. Hadi birini uçuralım gitsin. Sadece bunu diyorum. Bence Angel yaptı. Ne alakası var? Ne? Ben mi? Ben ama görevlerimi yapıyordum. Evet, biz onu gördük değil mi hayatım? Gördük değil mi? Öyle sevgilim. Hatta sen Angel'i suçluyorsun ya Şerif. Kesin imposter sensin. Aynen öyle kardeşim. Senin kanıtın bile yok. Niye Angel'i suçluyorsun durduk yere? Kanıtın bile yok. Arkadaşı anlatamıyorum, Şerif değil. Evet, o zaman Şerif'i oylamak isteyenler ay diyebilir mi acaba çocuklar? Durun lan, yapmayın. Ay. Görünüşe göre gidiyorsun dostum. Yapacak bir şey yok artık. Bye bye. Durun lan, yapmayın. Dur dur dur. Aga be, şerif değilmiş. Aramızdan az önce bir şerif değil diyordu ama her neyse artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar anlatamıyorum. Neyse, herkes görevlere. E, ne yapalım? Görev yapalım o zaman. Tamam, burayı temizliyorduk galiba. Bu görev de bayağı kolaymış ha. Centilmenin selamı var. Başı gözü oynamasın diyor. Lan! Ay, herkes ölüyor patır patır. Bıktım arkadaş. Ölmeyin ya. Ben gördüğüm imposterın kim oldu? Stoner, bir şey diyor musun? Bence aramızdan biri kesin imposter. Oha lan, ben bu kadar iyi bir açıklama bulamadım. Sen nasıl aklına geliyor böyle şeyler Stoner ya? Ben askerliğimi eskiden çok iyi yapmışımdır da.
Zaten bunun başka bir açıklaması olmazdı kardeşim. Arkadaşlar bakın iki, iki imposter'ı biliyorum. Biri Angel, biri de ya, bence kesin Angel arkadaşlarını söyleyeyim. Bunu ben dedim ben. Allah cezamı versin ben dedim. Ablacığım sen bir susar mısın? Evet, kanıtın ne Stoner peki? Sanki Şerif ölmeden önce Angel demişti. Bu, bu kanıt benden bitti artık. Evet, bence de Angel uçurdum. Ha, çok hainsin gentleman. Bakın hain dedi. Onunla beraber çalışıyor. Aferin lan Stoner. Kedi olalı bir fare tuttun he. Aha da sabotaj yaptılar. Hemen reaktörü açmamız lazım. Oğlum bir de bununla mı uğraşacağız ya? Arkadaşlar herkes beni takip etsin.
Görüyorsun benim zamanım olmuyor. Böyle bir eksik ve eve lazım bir şey olduğu zaman oradan çekilirden al.
Şimdi aramızdan iki kişi reaktörün elini koyacak ve o iş halli olacak. Kırmızı sen şuraya geç.
Sevmiyorum. Hiç sevmem ben. İlk seviyorum ben.
Ben hazırım kaptan. Ben de hazırım kaptan. Reaktörü açma sistemi başlatılsın. Ya çok genç adamdı, yazık oldu he. Vay canına, kaptanın içinden kaçmışlar. Eh, hikaye böyle. Hadi ama sonunda artık gentleman'ı oyla da şu oyun bitsin ya lütfen. Şunu halledelim. Yapalım. Kardeşim kendimi ihanete uğramış gibi hissediyorum. Kesin impostor sensin, sen beni suçluyorsan. Arkadaşlar ben kararımı verdim. Siz birbirinize oylamasını yapın. Ben kime oy vereceğimi biliyorum arkadaşlar. Ben oyumu gentleman'den yana kullanıyorum. Gerçekten kendimi ihanete uğramış gibi hissediyorum harbiden. O yüzden oyumu senden yana kullanıyorum. Ha, oğlum ne kadar bal adamsınız ya. Başından beri impostor bendim. Ne? Harbi mi? Vay babayın kemiğine. Ben böyle oyunun ağzına tüküreyim ya.